Nazım Hikmet'in şiirlerine konu ettiği edebiyatın ünlü yazarı Kafka'nın şehri Prag, bir yandan sizi Orta Çağ'a geri götürürken bir yandan da modern zamanın tüm olanaklarını bir arada sunuyor. Güneşli günlerin en çok yakıştığı şehirlerden biri olan Çekya'nın başkenti ve en büyük şehri Prag, Altın Kent, şehirlerin anası, Avrupa'nın kalbi gibi isimlerle anılıyor. Prag, sokaklarında insanların özgürce dolaşabildiği yedi yirmi dört güvenli Avrupa şehirlerinden biri. Zamanın yavaş aktığı, eğlenceyi seven insanlarıyla rahat ve keyifli bir şehir. Hanedanlık savaşlarından imparatorluğa, bağımsız Çekoslovakya Cumhuriyeti'nden komünist rejime, Kadife devrimine, Nazi saldırısına ve işgaline, Slovakya'nın bağımsızlığını kazanmasından Çek Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'ne katılmasına kadar Prag birçok farklı tarihi olaya tanıklık etmiş. Orta Avrupa'nın en bozulmamış şehirlerinden biri Prag'ın bin yıllık bir tarihi var. Şehrin kuruluş tarihi Prag Kalesi'nin ilk kurulduğu sekiz yüz seksen yılı olarak kabul ediliyor. O zamandan beri şehrin ismi, şekli ve yönetim biçimi birçok kez değişmiş. Bir nevi açık hava müzesi şeklindeki şehir bin dokuz yüz doksan iki yılında UNESCO Dünya Mirası listesine de girdi.